Bizim bildiğimiz ünlülerin ilk ilk dizileri mi? İlk projeleri mi? Peki çok büyük hayranı olduğun bir Türk oyuncu var mı? Ya en hayran olduğun kişi kim? Çok en hayran olduğunuz Türk oyuncu. Buradaki soruları size cevaplayayım bakayım. Serkan Keskin'i beğeniyorum. Hem tiyatrosuna gittim hem dizisini izledim. Ben oyuncu muyum oğlum Allah Allah. Demet Evgar'ı çok beğeniyorum. Haluk Bilginer. Olur. Ay oyunculuğunu en çok sevdiğiniz oğlum. Tip olarak sormadım. Ee... Haluk Bilginer. Bir numara o. İki numaram galiba Necdet <laughs> Haluk Bilginer. Erdal abi. Erdal'mış. Haluk Bilginer. Bu Haluk Evet. Ya yani ilk aklı gelen o yani değil mi Yo düşün bir an düşündüm hani yenilere gitti kafam falan. Kıvanç'ı da çok beğeniyorum çünkü. Erdal Beşikçioğlu, Hakan abi, Hakan Yufkacıgil, bir rahmetli Yıldız Kender. Kadının her eski filmlerini izlediğimde gözlerim doluyor ya. Oyunculuk. Müthiş ya. Oyunculuk, Aras Çoluk da oyunculuğu sevdi. iyi onun. Çok Türk kişi var bu arada ya. Yıllar önce yer aldıkları ilk dizi ve film sahneleriyle günümüzde artık yıllar sonra son yer aldıkları film ve dizi sahneleriyle karşılaştık. Çok biz. güzel bölüm, süpermiş. Evet, i̇lk olarak Serenay Sarıkaya Aha. ile başlıyoruz. Serenay, Serenay Sarıkaya'nın ilk dizisi Vessat şey miydi lan? Polisli bir şeydi ya. Hayır şey oynuyordu. Lan Kurtlar Vadisi'nde kimdi? Adanalı, Adanalı ha Adanalı. İlk dizisi Adanalı galiba bildiğin adaylar. Ondan önce. Var mı? Var. Evet. Vaa varmış. Ama bu görev benim için çok önemli. Kral bende... Çok çok yalnız <laughs> <onu> düşünüyor. <laughs> İyi ama Pamira çok tehlikeli bir cadı. <laughs> ya sana bir Aa, şey... Ne kadar ufak ya. Korkma. Ben kendime bakarım. Bunu al. Lazım. kadının iskeleti değişmiş. Yüz iskeleti büyüdü. ya <laughs> o ne demek şey ya? <laughs> Burnu falan çok değişmiş farkında mısın? Hiç bilmiyordum bak. Benim bildiğim ilk dizisi şey ya Adanalı. Ve Sonra sırf son. Fii de çok başarılıydı mesela. Bu laflar bana söyledi. Çok ya abi müthiş. Ben bunu izlemedim. Nereden ben. ben söylüyorum sana. Bir şeyde de Mecizir'de de çok iyiydi. Benim yüzümden iptal oldu. Var mı? Can bana aşık olduğu için iptal oldu o kostümler, sponsorlar falan nereden çıktı zannediyorsunuz ha? Başarılı oyuncu. Ama bir şey atlamış olabilirim, haklısın. Sanat merkezi aslında benim yüzümden iptal olmadı. Sanat merkezi zaten benim için yapıldı. Oğlum bak, kadın çökmüş diyorsun. Arada kaç yüzyıl var ya? İlk dizisinde daha çocuk lan çocuk. Sen, sen çok iyi Sen bunu izlemediysen mutlaka izle. İlk projesiyle son projesi arasında. İnsanlar büyüyor oğlum arasındaki oyunculuk farkı tabii ki de çok çok belli oluyor. çok profesyonelliğe da... doğru gidiyor. Hiç evet, de çökmemiş falan... bu arada. Ama peri masalındaki oyunculuğu da hani ilk oyunculuğu gibi çok Yüzyıl. sırıtmıyor. Hmm. Çok bence doğal oynuyor. Sevmez Oğlum, derken, 100, 100 yıl derken <laughs> inanılmaz bu oyuncu. Çok küçük bir zaten. Hem yani çok yani. küçük de senaryo şey bulunduğu şey yani ortam zaten nasıl bir oyunculuk gerektiriyor olabilir yani. Kaç sene geçmiş aradan? Ne eğitimler aldı? Ne tecrübeler edindi? Bir zahmet tabii ki canım. Ya bu arada daha yolu var. Ne manada? Şu an kusursuz bir oyuncu değil. Ki kendisi de zaten söyler ben kusursuz bir oyuncu değilim diyordur diye tahmin ediyorum yani. Daha doğallaştı bence. Mesela şeyde falan Adana falan. Yok yok lise şey <laughs> var ya Mecezir. Aynen. Oradayken saçını falan boya, boyatmıştı. Şu an böyle daha duru. Daha Mecezir askerdeyken izliyordum. Severim Mecezir. Bütün bütün koşu izliyordu. Mecbur oturup istiyordum böyle. Kendinden emin ve Yaman. böyle seçerek oynuyor. Mesela o <laughs> ilk bölüm. Bu dönem çok seçmemiş o diziyi yani. Ama şu an gerçekten seçerek inandığı karakterleri canlandırıyor. O da çok güzel yani gerçekten. Kariyerinde emin adım var Ay, yani. Minnetugay'da oynuyordun. Serenay Sevgi. 2010 Miss Turkey yarışmasında abi ikinci olmuş. Bu güzellik yarışmasından sonra televizyon projeleriyle kısmeti açılan Serenay Sarıkaya, Adanalı dizisinde... Senin anonim. ...Oktay Kaynarca'nın kızı rolünü almış. Bundan sonra zaten adını çok daha duymaya başladı. Nasıl? Bu projeyle aslında patladı diyebiliriz. En iyi oyuncu altın kelebek ödülünü üst üste iki senede kazanmış Serenay. Sarıkaya abi. Çok ilgileniyor şu an ya. Geçiyor. <laughs> ya müthiş bir <laughs> müthiş bir ilgi var ya. En iyi oyuncu altın kelebek ödülünü üst üste 2 senede kazanmış Serenay Sarıkaya abi. Geçiyoruz Kıvanç Tatlıtuğ'ya. Ooo Kıvanç Reis. Kıvanç'ın da bir yakın. Gümüş müydü ilk dizisi? Gümüş. Gümüş'te önce oynadı mı ya? Bayağı Bayağı evet, da, evet, evet. Tuğuyla... tanışıyorsunuz İç değil mi? Eee, şiiri... Kıvanç. Doğru. O adama aşırı saygı duyuyorum. Kendini hayvan gibi geliştirmiş. O yüzden ona yüksek puan vereceğim mesela. Başka mıydı? Ötesinde Best Modular Turkey'den yani giriş yaptığı için önce onu izleyeceğiz. Vay, 17 yaşındaki <laughs> Ali. Oha! Bayağı iyiymiş gençliği biliyor musun? Saçları falan. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten dünya çapında bir karizması var adamın. Evet. Gerçekten. Doğru bu arada. A, pardon ya, affedersiniz. Var tabii, olmaz mı en kötüsünden hem de? Ama biz öyle ya yapmıyoruz. Müessesemiz para yerine öpücü kalıyor. <laughs> Öpmeyecek kadın var mı lan dünya üzerinde böyle bir görseniz, <laughs> Allah aşkına <laughs> Anlatacağım, aç dedim! Boşuna ısrar etme Mehmet, konuşmak bile istemiyorum ben seninle. Ben istiyorum, çık dışarı lütfen! Bu tavrın çok çocukça! Evet. Yanlarda. Adam aşırı yakışıklı yani. Da sinirli hali. İnsan kıskanıyor oğlum. Bu karakter de çok iyiydi Ama lan. Adam şekilden şekle giriyor mu? En iyi de bu rolleri oynuyor. Neden bence o rolleri en iyi oynuyor? Mizacı da öyle çünkü. Yani aslında gerçek hayatta insan nasılsa biraz o tip yansıtmaları daha rahat oluyor. Salamun aleyküm. Ya böyle değil de anla. Kuzey karakteri gibi. Şey o kişiler bir bilgi vardır. Abi dönüşüme baka, bak adam yani. ya. Oluyor mu yani böyle? Düz konuşabiliriz abi. Bırakın. Adam kafasını düştü. Öyle, Aa bu adam şey, şey değil mi Mesut? Mesut ne dinlerler? Yani Sarı. Sarı. E, bir de tabii bu sene çıkan Yakamoz dizisi var ama Oo, çok Netflix iyi. dizisi olduğu için oradan görüntü maalesef koyamıyorum. Çok iyi. Yakışıklı ee, bir erkeği tip olarak bozmak çok riskli. Çok böyle ustalarla sohbet ettiğim zaman şey der hani yakışıklılık istemeyiz biz oyunculukta. Çok güzel bozmuş kendini. Evet. Müthiş yani. Müthiş. Yani Aşkı Memnu de falan biraz şeydi. Çok iyi değil. Yakamoz hakkında ne düşünüyorsun? İzlediniz mi Yakamoz'u? Ben izledim. Yani bence güzel dizi yani. Ayarında bir dizi. Sadece bazı yine her zaman gibi sahnelerde böyle ya burada niye bu abartı koyuyorsunuz falan dediğim oldu ama çok kötü değil oğlum ya çok kötü falan yazmış biri. Abartmayın amına koyayım yani. Genel dizi ne denir statüsü mü denir ne denir yani. Hani genel dizi bütünlüğüne baktığın zaman bence kötü değil. Bir gecede bitirdik abi abartılar vardı ama bence iyiydi evet. Çok güzel manyak bir dizi diyemem ama güzeldi yani izlettiriyor. Bayağı kötüydü. O gibi beğenmeyenler de var. Değildi oyunculuğu. Ama bu son oynadığı oyunculuğu gerçekten inanılmaz. En güzel de mesela kuzey Güney. O serseri ve delikanlı rolünü çok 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 başarılı yapıyor yani. Mankenlik, modellik üzerinden zaten bir adımda bulunmuş. Sonrasında da işte <laughs> teklifler gel oyna bilmem ne falan filan. Sonra da kurslara gitmeye başlamış bilmem ne. Doğal olarak zaman içerisinde oyunculuğu ilerleyecek tabii ki. Adam ilk başta doğduğu andan itibaren ben oyuncu olacağım tribiyle. Doğru. Koşmamış ki yani çok normal. İlklerinin kötü Kelebeğin etkisi miydi o? Kelebeğin bir şeyiydi, rüyası mıydı? Onda bayağı oyunculuk kasmıştı. Ondan sonra zaten Kuzey-Güney artı onlarla uçtu adam. Olup sonlarda muhteşemleşmesi. Emek veriyor, çalışıyor, ediyor. Tebrikler yani. Ama geldiği Hı. son nokta gerçekten... Güzel, bayağı başarılı, evet. Bir, o da kendisine çok koydu bildiğim kadarıyla. Eğitim aldı, yurt dışına gitti falan filan. Yani, yani. işine yaptığı yatırımdan dolayı çok bir kere saygı duyulası bir şey, onu takdir ediyorum. İkincisi güzel gözükeceğim kaygısı taşımadan oynaması çok büyük şey. Yani hani mesela Berjönüm sadece böyle işte aşk adamını oynarım gibi bir klişeye aldanmayıp şey yapması çok hoşuma gidiyor. Atıyorum böyle kuzey güneyde böyle hani çok farklı rollerde oynuyor. Şöyle Ali'nin öldüğü sahne. Aliydi değil mi onun kankisi? Abi 2002 yılında Best Model of Turkey ve ardından da Best Model of the World seçilmesiyle adını duyurmuş. Kuvaş <laughs> tatlıtu 2003 yılında Fransız mankenlik ajansı tarafından bir teklif aldıktan sonra Paris'e yerleşip bir yıl orada yaşamış. Ayrıca Ülker Spor, Beşiktaş ve Fenerbahçe gibi önemli kulüplerde profesyonel olarak basketbol oynamış. Ve geçiyoruz abi Ezgi Mola'ya. Aha evet. Ezgi Mola'nın ilk evet, filmini bilmiyorum. Yani. Hayranım, Hayranım ya. ya. Ben de çok severim Ezgi Mola'yı. Evet. Hayranım. Ezgi Mola'yı nereye koyarsan koy oynuyor ya. <laughs> Gerçekten iyi bir 2000 yılında Karate Can. Çocuklar Aha. siz de arkadaşınıza hoş geldin demeyecek misiniz? Hoş, hoş geldin, geldin Can. Ana. Sinüsün formülü neydi bir hatırlayalım. Ben hatırlamıyorum. Karşı dik kenar uzunluğunun... <laughs> ha hiç değişmemiş oranı. gerçekten. Ben bu kadar abi sadece. Karatecan. <laughs> Karşı dik kenar uzunluğunun hipotenüse oranı... Ne kadar farklıymış lan tipi. O ya. önde, önde oturandı değil mi? Evet, evet, evet. Oha ne kadar farklıydı. Yüreğimi ağzıma getirdin gözü çıkak kız Ha benim başka birini mi bekliyordun yoksa? Ay hala sendeki de büyük cesaret yani. Böyle patronun odasında televizyon... Mimikler ya, falan aynı. ...sigara tüttürmeler. Ya aniden gelirlerse? Ali kapının önüne koydum. Doğal bir şey oynuyor bir şey de. Söyledim mi? Ezge'm ona da kendi. E, o, o dönemin kaşı evet. kardeşim. Bence ilk oyuncu. İnce kaş. Boyunca. Bence çok iyi değil. Şu anki oyuncunun yanında bu çok kötü yani. Bence mümkün falan iyiydi. Defol git. Defol git. Uf. Bu da evet. Tüylerim diken diken. İyiyim içeri giremem ben böyle. Ne diyorsun sen kızım? Ne oldu? Baba çiçe bulandım baba. Çiçe bulandım. rezil ettim. Siz Bilmediğim diziler ha. Olur, Affet baba ne Erşan abi baktım artık geldi. Yani. <laughs> abi kesin izlesinler. harika. Çok temiz oynamış. Güzel bir film yapmak istiyorum. Tek bir faz. Burada da çok beğendim. Mesela hani bildiğimiz ezgime olan çok farklıydı bence burada. Gördük adeni. Çok samimiydi. Kötür müyüm beni? Bu her şu an gibi olmuş. <laughs> evet zaten öyle. Şimdi Netflix'ten görüntü almanız yasak olduğu için trailer'dan kısa kısa sahneler Koyduk. Son günlerde en çok konuşulduğu zaten olay Erşan Kuneri aslında. Eskiden de güzelmiş oyunculuğu. Evet. Göze batmıyor mesela o göze, göze hiç batmıyor. O mimikler, konuşma tarzı falan hep aynı yani. İlk oyunculuğunu çok beğenmedim. Mesela ben beğenmedim. Tersi, de... çok yetenekliymiş. Yine tabii ki üstüne koymuş ama. Zaten yetenekliymiştir ama şu anki özgüveni, rahatlığıyla oradaki çekingenliği çok... Abi zaten bu direkt böyle bir konu yani. yani o zamanla kendini geliştirdiğin bir evre. Çok fark ettiriyor izleme zevki olarak. O yüzden Sen çok izledin çok abi? Yani. İzledim. Mesela Erşan Kuner'i izlerken hiçbir sahnesinde oyunculuğu beni en ufak bir şekilde rahatsız edip böyle garip gelmedi mesela hmm. hiçbir şekilde şey olmadım yani ne oluyor lan? bana evet, evet, öyle şey Ay, hiç öyle bir şey olmadı kesinlikle ya hayranım ya Ezgi Çok güzel oynuyor. Çok güzel bir kadın. Yani umarım ben de böyle bir değişim sürecine girelim. <laughs> yani oyunculukta gelişim İzha olarak. İnşallah. Abi yani <laughs> on, ben 10 veriyorum. Şöyle hemen bilgi veririm abi. Ezgi Mola oyunculuk eğitimini Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde almış. Hı -hı. 2005 Kasım'da BKM Atölye'ye katılmış. 2005'te bir kuaförü canlandırdı Hırsız Polis dizisinin gördüğü büyük ilgi sonucu... Keşke oyunculuktan devam etseydim diyor musun? ilginç bilgi var. Gazetelerin yani seri ilanlar... onu yaşamadığım için bilemem yani ama o zaman da netti fikrim. Ben bu camiaya girmek istemiyorum, yapmak istemiyorum dedim ve çıktım yani. Hiç de aklıma takılmadı bir daha. Bölümlere bakmak çocukluktan beri en büyük zevklerinden bir tanesiydi. Seri inanlar. Ve bu konuda şöyle. Oğlum RP'le ne iyi sorun. Öğrenciyken evi çok sevdim diye içini gezip alamayacağım evlerin pazarlığını yapmışlığı <laughs> demiş kendisi. O da sakat. Evet biz gerçekten iyi Net bizden. Geçiyoruz. Yürüyorum. Sıradaki ismi, Engin Altan Düz Yatan abi. Okay. Birçoğumuzun küçüklüğünde izlediği bir dizide yer almış. Hemen bakalım. Bak mesela Engin Altan Düz Yatan bence Kıvanç Tatlıtuğ'dan daha yakışıklı bir adam. Tarkan. Hı? Aa. Biz nereye geldik böyle? Evet, burası neresi? Bursa, ne güzel gizli. dizi. Oğlum hemen ne demeyin yani onun işin öyle <laughs> artık aşı ya Allah Allah. Ya. Zevkler ve renkler. Bizler, Bizler yapışık ikizleriz. Yaş aldıkça yakışıklılaştık. Ben, ben de hatırlıyorum ve, ve o kamyon galiba bize çarpmıştı. peki ben Fani tarafa nasıl döneceğim? Bu ilginç bir diziydi. Güzeldi bence zamanına göre. Aa. Aa. Hoşça kal sevgili kardeşim. Çok izlerdim bu diziyi. <laughs> Sen de bu tarafa geldiğin gün görüşürüz kardeşim. O, Cennet'e mi gitti o? O geri döndü. Ha, geri döndü. Sizin de almaya çalışırsınız Oruç Reis. Bence dönem oyunu oynamak da zor yani dönemcisinde oynamak. Çok fazla gözlem gerektiriyor. Nereden bileyim Şahbaz'ın gemisi olduğunu? O kadar gemi içinde bula bula Şahbaz'ın gemisini mi buldun köpek? Hmm. <gülüyor> <gülüyor> Bayağı iyi. İler da, ki işi de sen getirmişsin. Köleleri orada alacağız. Bak mesela Sen, sen bir... ne demeye çalışırsın bana Oruç Reis? Son saniye tekrar oynat. Yüz yüze bakarlarken konuşuyorlar ya mesela. Abi yüzde mimik yok. Biraz Hı. bir sağa sola bak birisiyle konuşurken. Ben seninle konuşurken mesela böyle bakıp böyle mi konuşuyorum mesela? Ama oğlum atar yapıyor. Boynundan tutmuş gözünün içine dikilirsin mimiksiz böyle. Sen hiç kerim belanı lan amına bu çocuğun. Sen öldürürüm lan burada de falan dersin. Hani böyle konuşmuyorum ya. Sen ne diyorsun lan bunu seni Ha bak orada bile en az hani <laughs> dudakların diyor. farklı bir titriyor. değil mi? Hani Anladım. böyle bir yüzün böyle hafif bir titriyor. Elin kolun falan bunlar böyle sinirler hani. Bilmiyorum. He. Ya bu sahneye özeldir belki de. Düperdüz şahbaza çalışan hainsin. İtiraf et her şey. Yüzü çok donuk geldi oynarken. Engin Altan'ı Oyunculuk derdi yok lan ne haddim amına koyayım. Türkiye'de iyi oyunculuk. başarılı oyuncular deyince aklıma gelen bir isim değil Engin Altan Düz Yakan. İzlediğim videoda bu fikrime destekler nitelikte de oldu. Sert adam olmuş. İlkinde hani karizmatik yakışıklı bir genç. Şimdi Du mu parçalara şey, şey, ya böyle. Evet Satı. ama farkındaysan ciddi bir tedrisattan geçtiğini hatırlıyor. Ya biliyorum e, Mimar Sinan mezunu olması gerekiyor. Hmm. Tiyatrodan gelenler kamera önünde okey yine heyecan yap ama oyunculuğu yine böyle çok... Ziyas teşekkür ederim kardeşim sen de seviyorsun. E, oyunculuk hayatını 9 Eylül Üniversitesi'nde aldığı tiyatro eğitimiyle başlamış. 2001 yılında mezun olduktan sonra İstanbul'a oyunculuk için geldiği yıllarda Kenter ve Dot Tiyatrosu'nu görev almış. Ayrıca Diyarbakır Devlet Tiyatrosu'nu bir oyun yönetmiş. Ardından Bahçeşehir Üniversitesi ileri oyunculuk teknikleri. E, Baksana abi insanlar bitirmiş. ömürlerini buna yönelik şekillendiriyor yani evet. şimdi ha, oğlum, sen de sonra diyorsun ki orada hiç mimik görmedim Allah Allah adam ömür vermiştim Kalkıp da bizim bunlara işte olmamış bir Az önce diyorsun Deme haddimiz yüksümüz yok yani Ve geçiyoruz <laughs> Aras Bulut İğnemli Oo. Çukur'un tabi son zamanlar Çukur'la çok fazla duyurdu Çukur'u yani. izlemedim ama oyuncunun çok çok iyi olduğunu biliyorum ağır, bambaşka bir şey var. <laughs> e bundan sonra zaten şeye girdi, öyle bir geçer zaman ki. Evet. <laughs> Şuradan gireyim ben. <laughs> Abi, şuna ne diyorsun? Plakasına baktın mı? Amerikan Burada Hırsız önde falan mı? Polisi yetmiyor, bir de CIA. Geri zekalı, yürü yürü. Pardon abi ya, görmemişimdir. Hırsızlığında bir ajanı vardır. <laughs> bu benim yüreğime kazandı zaten! Benim özüm! <laughs> bir de herkes bu dövmeyi yaptırdı ya. Kıçına başına her yere. Deliriyorum ya. Bu <laughs> <laughs> çocuğu niye hep böyle bağırtıyor? <laughs> feda etti. Yaşıyor abi bence rolü yaşıyor yani. yani, elinden geleni yapıştırıyor ekrana. Evet, hissettiriyor yani o çare... Ben Çukur izlemedim ama içeride izledim. Sizlik artık o neyse yani. Abi yani Çukur'da çok ön planda. Yani Çukur denilince akla gelen insan yani. Evet. Ama başka da bir şeyini bilmiyorum. Hani başka hangi dizilerde oynadı, nerede gördük. Çok başarılı ki şu anki projesi Atatürk. Ha evet o <laughs> doğru. Disney <Bizle> Plus'ta. <laughs> Abi kariyere bak. Evet. Müthiş müthiş ya gerçekten. <laughs> Diyecek bir şeyim yok. Gayet beğendiğim, konuşuyor. Evet, bir oyuncu. Çok başarılı. Evet. <laughs> Gerçekten oynayacağı böyle hani işleri heyecanla bekleyeceğim bir oyuncu yani. Çünkü seni böyle şaşırtan hani katmanlı oyunculardan bir tanesi. O yüzden yorum yapmam gerekip geldi. yani. Oyunculuğu abi reklam filmleriyle başlamış. Patos reklamında da oynayan İğnemli başka bir reklam filmini İtalyan futbolcuyu canlandırırken yönetmenin dikkatini çekmiş. Uyudu. Uyudu uyandı orada. Böyle bir geçer zaman kilisinin deneme çekimlerine çağrılmış ve deneme çekimlerinde başarılı olmuş. Sonrasında zaten kariyeri çok güzel bir şekilde ilerliyor. Doğal yetenek dedikleri var ya. Evet. Aras Bulut inanmı işte. Ama yani arka sokaklarda çok doğal, doğal yetenek değil. Aa, çok rahat ama. Ben de yaparım. E iyi yani yap bakalım. <gülüyor> Abi <gülüyor> bu araba nasıl? Yaka. Cevap ver. Oğlum Amerikan konsolosluğu. Özür dilerim şey... abi ya. Hiç de öyle bir şey yapmadım. Öyle <laughs> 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 Flash TV gibi yaptım. Ve geçiyoruz. Üstadımız Haluk Bilginer'e. Oy. Oh. Haluk Bilginer 1984 yılında ilk dizisi olan The Glory Boys'da yer almış. Ama oradan çok sahne, sahne bulamadığımız için 1985'te yer aldığı bir şeyi, filmi göstereceğiz. Sen <laughs> şaka. <laughs> Oha çok farklı. What a lovely English day. Welcome to Britain, Mr. Ahmed. Keşke ben de Lambda'da eğitim alsaydım be bırak. Reis bıyığı da koymuş. Bala. Çok iyi oyuncu abi ya. Çok iyi ya. Yani. Ağlarım. Zor yollardan yürüdük. Seni beceremedim. Kaçtın gibi olmaz. Geri çekileceksin. Bazen... Bak konuşurken böyle aşağı bakıyor, sağa Kusursuz. sola bakıyor, böyle bir hani... Mutlaka bir yol Ses titriyor. Kusursuz oğlum. yani ger gerçek yani. Gerçekçi demiyorum, gerçek. Gözler, söylediği cümleler yani... Ya Haluk abi değerlendirmeye bence... Yani haddim gibi gerek yok, on veriyorum. Hissettiriyor değil mi? Çok abi? hissettiriyor. Yani oyunculuk falan değil yani bildiğin realite. Yani evet. ayırt edemiyorsun oyunculuk mu realite mi falan ayırt edemiyorsun. O kadar iyi bir oyuncu kendisi. Nasıl söyleyeyim? Bazı insanlar sadece oyunculuk yapmıyor. Mesela sesiyle, duruşuyla, evet. işte bir kaşını kaldırmasıyla da bir küçük oyunculuk yapabiliyor. Çok küçük yani bunlar. Yani gerçekten küçük nüanslar ama seni zaten öne taşıyan özellikler. Ben mesela şu an bunu gözümü kapatsam ve izlesem, "Aa derim Haluk ve ne güzel oynamış." Yani insan sesiyle bir de ses da oynayan da işte güzel bir örnek. Sinema, televizyon ve tiyatro alanlarında yaptığı çalışmalarla birçok ödülün sahibi olan usta oyuncunun lise yıllarında tiyatroya olan ilgisi başlamış. Ankara Devlet Konservatuvarı'nda abi tiyatro önlümü görmüş. Mezun olduktan sonra İngiltere'ye giderek Londra Müzik ve Drama Sanatları Akademisi'nde ileri tiyatro eğitimi almış ve geçiyoruz. Hakim dizisiyle de şu anda gündemde olan birisi. Erdal abi. Erdal Beşikçoğlu. Ya bayılıyorum Erdal abiye ya. Özellikle Beşsat Çeyli e, bayılıyorum ya. Yani. Çok babacan, çok içten bir adam. Hoş geldin Hakan. Hoş bulduk Menekşe. Abla hayat. Seni dinliyorum. E, e, efendim? Bana bir şey sormayacağım. Çok güzel dizi değil mi bu? Evet. Müthiş. Dur dur Tahmin edeyim. Bütün i̇şte... ustaların birlikte olduğu bir dizi yani. Hayranım Menekşe. <laughs> dur dur. dur. Şifirik bak. Hemen geliyorum. <laughs> Cevdet ne bu halin ya? Cevdet yaralandın mı sen? Nedir o? Hı, ne oluyor iyi misin? Ay Fatih Cevdet be. amca. Dur eve git oğlum. Baba, Baba. Nasıl? Ozan eve Ozan eve. Ya ne yapacaktık Cevdet? Ne yapacaktık? Hani gidip adamların bir de malını mı satacaktım ben? Torbacı mı olacaktım ya? En azından halletti ki iş. Evet. Şeklinde. Çok güzel ya. Ne düşünüyorsun? Halbuki Beşikçi olma. Mesela Beş saat <laughs> müthiş geldi. Abi de sahnede izleyin adamı. Ha tiyatro. Tiyatroda. Yüzüyle, işte bıyığıyla, saçlarıyla, evet. mimikleriyle falan böyle gerçekten oturan, rolüne oturan bir oyuncu. Çok fazla izlemedim ama tabii ki de başarılı bir oyuncu yani. Sadece benim tarzım dizilerde rol almamış o yüzden izlemedim. Abi yani. ama senin tarzın. Dizi. Evet, onu izlemedim ama ya. Ee, şöyle bilgi vereyim, babasının mesleği yüzünden sıkça farklı şehirlerde yaşamış. Bu sebeple de liseyi 5-6 yılda ancak bitirebilmiş. 1989 yılında Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuarına girmiş. Konservatuar eğitimi sırasında William Gaskill, kendisi çok ünlü bir Alman yönetmeniymiş, ile yaratıcı drama üzerine workshop çalışmalarına katılmış. Sonrasında da Türkiye'de zaten adını sıkça duyar hale geldik. O zaman son artık oyuncuya geçiyoruz. Kenan İvrizlerioğlu'na geçiyoruz. Önce tabii yine Baseball of Turkey'den. Evet onu biliyorum. 97. La Türkiye. Çok farklıymış lan. O zaman o zamanki şeyleri görebiliyor musun? Saç kesimlerini, şeyleri falan. Pişecekler yani, sandım kadın ne kadar samimi olmuş. Bayağı yakışıklı bir şey. Bayağı yani. yakışıklı Deli yürek tabii. Ama bir kalmanlar <laughs> şey yapılması. Orada üç şehit var diyorum. Onların da ana... Abi... ay ay Oğlum hepsinin bir piki var ya. Hepsini kendilerini böyle hani Hepimizin bildiği bir main dizileri var ya. Aıları var, babaları var, kardeşleri var. Onların evleri yanıyor şu anda. Ezel değil oğlum, Ezel Onların... sonrası. Sen de kendi hayatın tehlikede ama. Ama yaşını zismiyebilir bir belki... şey olsun. 1-0 geride başladılar. Kendi oyunculuğunu yani. görmemizin önüne evet. geçiyor. Tabii o kan... onun kararı değil ama çok etkiliyor bence. Bildi. Gökyüzü almıyor çok beni. Çok gençsin. Kemal Tekin. Memnun oldum. Her şeyi bırakıp hayatta kendimi en Mesela rahatsız Kenan hissettim. Mesela Bence hep böyle şeylerde oynayabilir. Ciddi, evet. sert. Çünkü yapışıyor yani. Yani mizacı o şekilde zaten. Allah bağışlasın. Sadece sakalları çıkmış adamın hiç değişmemiş ya. <laughs> aynen. Biraz da irileşmiş tabii Biraz yani. yani, yani. Aynen, fazla. aynen. Tabii Kenan İmrizaloğlu'ndan sert roller çok güzel gidiyor yani. O Ezel'de de gördük. Gibi... Şey hatları sert çünkü <laughs> adamın yüz hatları çok sert. Yani, Orada kuşçu vardı bir tane. Bilenler bilir. Çok iyi karakterdi <laughs> o da. <laughs> artık göremeyiz herhalde kendisini. Neydi galiba? Çok farklı bir oyunculuğu yok bence. Ama yakışıklı, karizmatik, uzun boylu olduğu için çok abartıldığını düşündüğüm oyunculardan. Dıkşın, dıkşın, dıkşın. Sert adamların veya da polisiye gibi hani ciddi rollerin ciddi aranan oyuncusu olduğunu düşünüyorum. best Model of Turkey'de birinci olduğu için Best Model of the World'de e, katılmaya hak kazanmış 1997'de. Burada da birinci olarak bir ilki gerçekleştirmiş. İlk defa bir Türk erkeği Best Model of World'de birinci olmuş. Kenan Bizden olan Metallica dinlemeyi çok seviyormuş. Ayrıca Türk Sanat Müziği'nin kendisine huzur verdiğinde dile getirmiş. Tıkar farklı iki müzik tarzı. Evet. Metalik ve Türk Sanat Müziği. Kenan Emin da çok fazla videosunu izlemişliğim yok ama Ezel'in çok fazla videosuna internette evet. denk gelmişliğim var. Onlar da biraz donuktu ama sahneler de yani öyle çok Antin Kunt'in mimik yapacak sahneler değildi. Adam zaten sert, ağır evet. abi oynadığı için de öyle garip garip mimiklerde yapamaz falan. Kaç yaşında şu an? Yaşında mı? Evet bölümümüzü yavaş yavaş güzel bölümde ya geldik Günce adına ben bütün Harbi kaç yaşında lan Kenan İmridzalıoğlu? 47 yaşındaymış lan. 47. Vay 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 vay. Harbi 50'ye gelmiş. Hakaret etmeyin arkadaşlar kimse. Maşallah.